Herkese selam arkadaşlar. Tekrar yeni bir videoyla daha sizlerleyim. Arkadaşlar videolarımız çok güzel gidiyor. Teşekkür ediyorum. Ee, ama buradan sessiz seyircilerime sesleniyorum. Dostlar, videoyu izlerken bir beğeni atmayı unutmayın. Yani videonun sonuna kadar gelirseniz lütfen çıkarken bir beğeni atmayı unutmayın. Yavaş yavaş videomuza geçelim arkadaşlar. Yine konumuz Shiba. Arkadaşlar Shiba inanılmaz bir ivme kazanmış ve inanılmaz bir şekilde artmaya devam ediyor. Ee, Shiba'yı e, biliyorsunuz arkadaşlar. Hatta bilmeyenler için ben baştan söyleyeyim. Shiba'ya çıkaran firma arkadaşlar diyor ki biz bunu Doge Killer olarak, yani e, Doge'nin katili olarak çıkarıyoruz. Doge'yi yok edeceğiz, e, Doge'yi mahvedeceğiz adlı e, arkadaşlar spekülasyonla piyasaya girmiş durumdalar. Shiba Ağustos iki bin yirmide piyasaya sürüldü arkadaşlar. iki bin yirmiye göre, yani Ağustos iki bin yirmiye göre çıkmış bir coin buralara gelmesi mucize. E tabii ki Elon Musk'ın da bunda e, katkısı var. Bunu da e, videonun devamında anlatacağım. Şimdi arkadaşlar Shiba'nın e, asıl yükselmesinin amacı şunu anlatayım size. Şimdi Shiba'nın Doge katili olarak piyasaya sürülmesinin sebebi arkadaşlar Doge'un e, saçma sapan bir yükselişe e, sebep olmasından dolayı, yani e, Doge'a kaçan paralar Bitcoin'i alta çekti. Bitcoin'i alta çektikten sonra Çin ve Amerika'dan gelen haberlerle arkadaşlar e, Bitcoin yirmi yedi bin dolar seviyelerine kadar gördü. Elon Musk da tabii ki buna katkı verdi. E, Tesla'nın Bitcoin'li alımlarını durdurdu arkadaşlar. Haliyle de e, maalesef ki e, Bitcoin'de düşüş oldu. Bitcoin'deki düşüş de tüm altcoin'leri maalesef ki etkiledi. Arkadaşlar Ryoshi Shiba'yı piyasaya sürdü. E, piyasaya sürdükten sonra e, adından önce söz ettirdi. Güzel bir yükseliş yaptı. O yükselişten sonra arkadaşlar Bitcoin'in maalesef ki rallisini bitirmemesi dolayısıyla kendini öne çekemiyordu. Elon Musk da bu arada arkadaşlar çok sessizdi. Sessizliğini korudu. Bekledi, bekledi, bekledi. Arkadaşlar e, Doge paylaşımı yapıyor, artmıyor. Bitcoin paylaşımı yapıyor, artmıyor. Artık piyasaya etki edemediğini anlayınca Elon Musk bir duruldu arkadaşlar. Durulduktan sonra kendini bir sineye çekti. Yani kendini unutturup tekrar bir e, patlama yaşatacağını ben önceki videolarımda da söylemiştim ve bunu nihayette gerçekleştirdi. Şimdi videoyu geçerken arkadaşlar e, araya girmek istiyorum. Benim bir grubum var biliyorsunuz arkadaşlar. Ben kaldıraçlı işlemlerde çok güzel kazançlar elde ediyorum. Bunu kurallara uyarak yapıyoruz. Kurallar ne? Paramızın tamamıyla işlem yapmıyoruz. Riskli işlemler açmıyoruz. Takip ediyoruz arkadaşlar işlemleri ve vurkaç taktiğiyle gruptan çok güzel kazançlar elde ediyoruz. Grup tamamen ücretsiz. Hiçbir şekilde kimseden para talep etmiyorum. Bugüne kadar kimseden ben talep etmedim para. Bundan sonra da etmeyeceğim. Arkadaşlar tek ricam referansımla kayıt olup alsat yapan herkesi e, grubuma ekliyorum. Bakın bu benim Instagram hesabım. Burada Binance'in referans linkim var arkadaşlar.
E, referans linkimle kayıt olup al sat yapan herkesi grubuma ekliyorum. Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Bitcoin dünyamız diye yazın arkadaşlar. Bakın muhteşem şekilde kaldıraçlı işlemler videoları, kaldıraçlı işlemler paylaşımları yapıyorum. Hem alışımı atıyorum hem satışımı atıyorum. Kurallara uyarak müthiş kazançlar elde ediyoruz. Bir göz gezdirin, anlayacaksınız. Dediğim gibi gruba girerken arkadaşlar sadece referans linkimle kayıt olup al sat yapmanız yeterli. Ve ayrıca şunu söyleyeyim. Referans linkimde çok yüksek komisyon indirimleri var arkadaşlar. Sizden haraç kesilen bu komisyon indirimlerinin tamamından e, faydalanıyorsunuz. Haraç artık vermiyorsunuz arkadaşlar. Yani işlem yaparken sizden kesilen komisyonlardan çok minicik bile, neredeyse yok denecek kadar arkadaşlar vermiyorsunuz. Burada para yatırma bir ve para yatırma iki videolar var. Bunlardan da destek alabilirsiniz. Arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Referansımla kayıt olup gruba girdiğinizde e, müthiş kazançlar elde ettiğimizi zaten göreceksiniz. Ben Instagram paylaşımlarımda da buna yer veriyorum. Ve arkadaşlar e, Shiba'nın da artacağını zaten önceki videolarımda da söylemiştim. Önceki videolarımı izleyerek Shiba'nın nerelere geldiğinde görebileceksiniz. Bitcoin dünyamız dediğim gibi Instagram hesabım, referansım linkim burada. Bu referans linkimle kayıt olduğunuzda, al sat yaptığınızda gruba ekleyeceğim. Ve en önemli yere geliyorum. Arkadaşlar vergiden muafsınız. Binance Global'e geldiğinizde vergiden muafsınız. Yani Türk borsalarından işlem yapanlara artık vergilendirme geliyor. Bu vergilendirmelerden muaf olacaksınız ve herhangi bir e, vergi ödemeyeceksiniz. Haliyle hem komisyon hem vergi ödemeyeceğiniz için çok yüksek kazançlara çıkabileceksiniz dostlar. Tamam, yavaş yavaş videomuza geçelim. Şimdi Shiba biliyorsunuz ki arkadaşlar neredeyse yüzde altı yüzlere yakın bir artma gerçekleşti. Şu an piyasa hacminde arkadaşlar müthiş bir artış var. yüzde ellilik e, arkadaşlar piyasa değer yükselmesi hacminde de arkadaşlar yüzde otuz altıya yakın bir e, artış var. Müthiş bir artış arkadaşlar. Bu inanılmaz bir artış. Yani bundan bir hafta önce Shiba alanlar şu anda parasını beş altıya katlamış durumda. İnanılmaz şekilde bir artış gerçekleşiyor ve bu tamamen Elon Musk'ın atmış olduğu tweetle. Elon Musk e, gördüğünüz gibi Shiba'nın köpeğini paylaştı, Floki'yi. Bundan sonra zaten arkadaşlar hiçbir şey atmadı ve atmamasından dolayı da tekrar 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 arkadaşlar günler günleri takip ettikçe Shiba'da artmaya devam etti. Shiba'da artmaya devam edecek. Önemli bir yere geleyim. Eğer ki Elon Musk hiçbir şey yazmadan bir paylaşım daha yaparsa arkadaşlar şu iki sıfır gider, on kuruşlara artık gelme ihtimali çok yüksek. Çünkü e, hacmindeki çok yüksek artış e, ister istemez kripto para borsalarındaki Shiba'yı en üste attı. Haliyle de insanların dikkatini çekiyor. Şu anda çatır çatır bir alım var. Hacmini gör, zaten gördüğünüz yüzde otuz altı, hatta artmaya hala devam ediyor yayını e, Yani videoyu çekerken. Hemen M A mumlarına bakalım. Zaten buradaki olayı kendiniz anlayacaksınız. Shiba'nın M A mumunda arkadaşlar şurada görüyorsunuz, bakın. Şu mavi mum görebiliyor musunuz bilmiyorum. Mouse'la gösteriyorum. Şuradaki mavi mum son doksan dokuz mumu gösteriyor. Son doksan dokuz muma göre nasıl bir artış gerçekleşmiş bunu kendiniz görebiliyorsunuz. Eğer ki bir sonraki doksan dokuz mum da aynı şekilde devam ederse arkadaşlar on kuruş olması içten bile değil. M A yirmi beş mumundaki şu pembe mum arkadaşlar, bunu da görüyorsunuz. Bunun da ne kadar üstünde. Son yirmi beş muma rağmen arkadaşlar hala artmış durumda. Şurada all time high'i var, yükselmiş, yani tüm zamanların rekorunu burada kırdı. Buradan sonra da arkadaşlar durmadan hızla devam edeceğini gö- göreceksiniz. Burada da alım satımlardaki saniyedeki binlik durumları görüyorsunuz arkadaşlar. İnanılmaz bir şekilde alım satım var. İnanılmaz bir şekilde hacim gerçekleşiyor. İşte bakın görüyorsunuz saniyede arkadaşlar nasıl artış gerçekleşiyor. Son yedi mumunda arkadaşlar son yedi mumunu bile inanılmaz şekilde katlamış durumda. Shiba inanılmaz şekilde arkadaşlar yükseliyor. Shiba'nın çok önemli borsalarda listelendiğini zaten biliyorsunuzdur arkadaşlar. Binance'de listeleniyor. Huobi'de listeleniyor. Gate nokta i o'da listeleniyor. O K X'te listeleniyor. Yani e, dünyanın neredeyse ilk beşindeki dört borsadan arkadaşlar şu anda Shiba listelenmiş durumda. Haliyle de tüm dünyadan bir e, Shiba'ya yüklenme var. İnanılmaz şekilde artmalar gerçekleşiyor ve bu artış da arkadaşlar durmayacak gibi duruyor. Elon Musk'ın bir olumsuz tweetiyle tabii ki düşüş olur ama ben Elon Musk'ın o köpeği attıktan sonra ardından hemen yani akabinde daha çok e, yükselmesi için bir adım daha atacağını açıkçası düşünüyorum. Şu anda gözler Elon Musk'ın hesabında arkadaşlar. Elon Musk'ın bir tweetiyle Shiba'nın geleceği yerleri size anlatamam bile. E, Shiba'ya yatırım yaparken yine dikkatli olalım arkadaşlar. Benim söylediklerim sadece kendi düşüncelerim. Piyasa analizine ve piyasa şekillenmesine göre size bir yorum katıyorum. Haliyle de sizin de yatırım yapmak ya da yapmamak kendi kişisel kanaatinizdedir. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir artış yok ya. Böyle bir artış yok. İnanılmaz şekilde artma devam ediyor. Artma da devam edecek. Arkadaşlar videodan çıkarken lütfen buraya kadar geldiyseniz bir beğeni atmayı unutmayın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü yayınlarımız olacak, canlı yayınlarımız oluyor. Bunlardan hepsine haberiniz olup katılabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere dostlar.